Hepinize selamlar sevgili dostlar. Mükemmel bir haberle karşınızdayım bugün. Ee, biliyorsunuz önceki videomuzda şuradan izleyebilirsiniz. Naruto ve seti gelmişti. Naruto, Kakashi, Sakura, Sasuke seti gelmişti Fortnite'a. Biz de orada bu eşyaları inceledik. Ve içlerinde Kurama planörü vardı biliyorsunuz, bin iki yüz papele yanında yükleme ekranı ile birlikte. Ancak ben demiştim ki daha sonradan bin iki yüz papel çok veremem deyip iade etmiştim. Ama şansıma şöyle bir şey çıktı karşıma. Ee, orijinal Fortnite'ın sitesi. Size açıklama kısmında ve yorumlarda vereceğim. Bu siteden arkadaşlar Nindo görevlerini tamamlarsanız kaçmayacağım. Asla sözümden dönmem. Bu benim ninja yolum. Kage Bunshin no Jutsu. Ee, on yedi Kasım'da bugün başladı aslında. O yüzden direkt hemen videoyu kısa tutup atacağım. Hemen fark etmeniz için. Fortnite bedava Kumaru planörü veriyor arkadaşlar. Kumaru muydu lan? Bunu sürekli ismini karıştırıyorum ya. Kurama. Kurama'ydı galiba. Ee, Kurama planörü veriyor bedava. Tek yapmanız gereken oyunu oynamak ve yanında şu, e, şeyleri de veriyor. Çıkartmaları da veriyor. Naruto, Sasuke, Sakura ve Kakashi Sensei favori. Kurama planörü ve Shinobi işbirliği yükleme ekranını veriyor. Çok basit bir şey yapmanız gerekiyor. Tek yapmanız gereken siteden şuraya tıklamak. Şuraya kapatalım. Burada oturum açıyorsunuz. Hemen ben bir oturum açayım. Evet sevgili dostlar, şu anda e, oturum açtım. Dediğim gibi güvenebilirsiniz. Bu tamamen Fortnite'in kendi, Epic Games'in kendi sitesi. E, ilk günde on saat kaldı bitmesine. O yüzden gece yarısı da olsa videoyu yükleyeceğim. E, her avlama için bir puan. Burada görüyorsunuz günün puan dönüm noktası. Naruto emojisini almak için birinci günde en az bir puan kazanmanız. Sakura için ikinci günde, ikinci günde en az bir puan kazanmanız. Sasuke için üçüncü günde en az bir puan. Kakashi için dördüncü günde en az bir puan. Ee, bunda neymiş? Yukarıdaki günlük görev emojilerine henüz almadıklarını kapabilmek için. Ha, eğer hiçbirini almadıysanız ya da birkaç tane kaçırdıysanız hepsini alabilmek için beşinci günde en az iki puan kazanmanız gerekiyor. Aslında çok basit yani. Günün dönüm noktasına açma ödülleri, Kurama planörü ve Shinobi işbirliği yükleme ekranı ödüllerini kapmak için bugünün dönüm noktasını aç. Yani bugün ee, yalnızca bugün mü yoksa son gün mü bilmiyorum. O yüzden işinizi şansı bırakmayın. otuz beş tane kill almanız lazım bugün. Dediğim gibi işinizi şansa bırakmayın. Orasından tam emin değilim. Bugün hemen otuz beş kill alın ve beleşten, bedavadan bin iki yüz papellik Kurama planörünü ve yükleme ekranı alın. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Hemen abone değilseniz gidin abone olun. Bu bilgiyi size herkes vermez kolay kolay. <laughs> Ee, videoyu beğenin ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hemen killleri alın. Bekliyorum. Görüşmek üzere.